Dünyada en çok risk alabilen 22 kişiden biriyle tanıştıracağım şimdi sizi. Doçent Doktor Çağan Şekercioğlu.
2013 yılında National Geographic dünyada 22 risk alan seçti.
O 22 kişiden biri doçent doktor Çağan Şekercioğlu'ydu. Risk alan 22 kişiden tek Türk olan Şekercioğlu senenin 6 ayını doğada geçiriyor. Çalışmalarını Amerika'da Utah Üniversitesi'nde sürdürüyor. Yurt dışındaki bilim serüveni ise bir bursla başladı. Harvard Üniversitesi'nin kapıları açıldı.
Hayvanları yakalayıp eve getirip beslemeye, büyütmeye başladım. Akademik kariyerimin motivasyonu da bu oldu. Yani doğa koruma bilimin yani en iyi yapıldığı yerlere başvurdum. Bunlardan biri de Harvard Üniversitesi'ydi. Daha ilk haftamda Harvard Üniversitesi Entomoloji Müzesi'nde asistan olarak işe girdim.
National Geographic'in 2011'de yılın yükselen kaşifi seçtiği Şekercioğlu, kurumun resmi fotoğrafçısı. Ancak insanoğlunun çevre duyarsızlığı devam ederse birçok tür Şekercioğlu'nun fotoğraf karelerine yansımayacak.
Kuşlarda bile son 500 yılda bilinen 150 tür yok olmuş. Ve biz hesapladık ki bilinmeyen 350 tür daha yok olmuş. Biz daha onları tanımlayamadan yok etmişiz.
Şekercioğlu'na göre o türlerin yaşam alanları da tek tek yok oluyor.
Türkiye son 50 yılda yaklaşık 1,5 milyon hektar sulak alan kaybetti. Biz sulak alanları tarlaya dönüştürerek, barajlarla yok ederek o emniyet sübaplarını da kaybediyoruz.
Tablo karanlık olsa da yeni keşfedilen sulak alanlar da var. Türkiye Sulak Alanlara Saygı Ödülü sahibi de olan Şekercioğlu'nun 2005'te keşfettiği 264 türü barındıran Iğdır'daki Aras Nehri Kuş Cenneti gibi.
Iğdır'da inanılmaz bir vaha var. Aras Nehri Kuş Cenneti. Burasının araştırmalarımla Doğu Anadolu'nun en zengin kuş cenneti olduğunu keşfettim. Sulak alanlar o yüzden ekoturizm için de son derece önemli alanlar. Kuş gözlem turizmi birçok ülkede büyük bir sektör. Costa Rica yani senede milyar dolardan fazla kazanıyor. Ufacık 4 milyon kişilik ülke.
Türkiye'de Costa Rica gibi ekoturizmle kazanabilir. Ancak Yale Üniversitesi'nin 2016 Çevre Performansı İndeksi daha gidecek çok yolunuz var diyor.
Biyoçeşitliliği ve habitatları, doğal alanları koruma alt kategorisi var. Türkiye bu kategoride 180 ülke arasında 177. oldu. Dünya çapında önemli türleri korumada 180 ülke arasında 179. olduk. Yani bu çok acı bir şey.
Türkiye dünyadaki 3 biyoçeşitlilik sıcak noktası olan ender ülkelerden biri. Bu üç nokta Akdeniz, Kafkaslar, İran Anadolu arasındaki bölüm.
Dünyada zaten 35 böyle nokta var. Çoğu tropik ülkelerde, yani üçü Neredeyse ülkenin tamamını kaplıyor. Hala büyük doğal zenginlik var. O yüzden ben yani ümitsiz değilim.
Formül belli: yaşamı sürdürebilmek ve mutlu olmak için doğayı korumak.
Doğayı unutuyoruz, kendi doğamızı unutuyoruz. O yüzden mutsuzuz zaten. Tüketim odaklı yaşamayacağız daha doğrusu.